Evet, meddi muttasıldan devam ediyoruz. Meddi muttasıl ne demektir? Meddi kelimesi zaten uzatmak demek. Bu devamlı karşımıza çıkacak. Med diye duyduğumuzda orada bir uzatma olduğunu bileceğiz. Meddi muttasıl. Bakın iki tane T yan yana var. Bu bitişik olduğunu gösterir. Yani bitişik uzatma manasına geliyor. Yani harfi med ile sebeb med aynı kelimede var demektir. Peki meddi muttasıl nasıl oluşur diye sorduğumuzda harfi metten sonra, yani bir tane harfi met olacak. Elif, vav, y'leri söylemiştik. Bunlar hareketsiz olacak. Önceleri elifin öncesi üstün, vav'ın öncesi ötre, y'nin öncesi esre olacak. Bu şekilde harfi met oluşmuş oldu. Daha sonrasında işte burada önemli sebeb metten hemze gelecek. Hemze bir kelimede bulunursa özellikle tek kelime olarak söylüyoruz. Bakın iki tane T'nin yan yana olması demek bitişik demek. Tek kelimede olur ise bu kuralın ismi meddi muttasıl. Meddi muttasıl için kırık hemze aramamız bizim için o kuralı bulmamız için yeterli olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de kırmızı renkte her demeyelim de bazı kelimelerin üzerinde bu şekilde uzatma görürüz. Bu şekilde uzatma gördüğümüzde orada muhakkak bir met kuralı vardır. Ne vardır? Ya muttasıl vardır, ya munfasıl vardır ya da lazım vardır. Onun için eğer bakarız, basit olarak söylüyorum pratik olsun diye, kelimeye bakarız. Böyle bir uzatma altında böyle kırık hemze gördüğümüzde büyük bir ihtimal orada med muttasıl vardır. Örnek nasıl vereceğiz? Bakıyoruz. Harf metten sonra ne olmuş? Sebeb metten kırık hemze gelmiş. Bunun 3 kuralı var. Şöyle yazalım. Birincisi harf metten sonra, ikincisi sebeb metten hemze, kırık hemze gelmesi, üçüncüsü de tek kelimede olması. Bu üç kuralı aramamız gerekiyor. Buraya gelelim. Birinci kural harfi met, ikinci kural kırık hemze, üçüncü kural tek kelime. Burada meddi muttasıl var. Bunlar normalde şu şekilde üzerlerinde uzatma olur. 4 elif miktarı uzatılma yapılması gerekiyor. Çünkü bunu uzatmak da vaciptir. Kur'an-ı Kerim'de yapılması gerekiyor. Özellikle hadır okumalarda dahi en az 2 elif miktarı uzatılması gerektiği bildirilmiş bize. Meddi muttasılın meddi vaciptir. Bütün kıraat alimleri bu konuda ittifak içerisindeler. Yani hepsi uzatılmasını söylemişler. Buraya bakalım. Vav var, harekesi yok. Öncesi ötre, harfi met oldu. Sonrasında sebeb metten küçük hemze geldi. Tek kelimede oldu. Ne oldu kural? Meddi muttasıl. Su'e. Normalde su derken burada bir elif miktarı uzatmamız gerekirken artık uzatma işimiz 4 elif miktarına çıktı. Yeşe'ü.
Ülaike, melaiketün kelimelerinde bakıyoruz. Hepsinde meddi muttasıl var. Burada dikkat edelim. Harfi med gözükmüyor. Şöyle burada bir dik çizgi olması gerekiyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de böyle dik çizgi var. Dik çizgiler de harfi med görevi görür. Med tabi görevi görür. Bu şekilde onlardan sonra yani asar dediğimiz bunlardan sonra da eğer yine kırık hemze geldiğinde ne yapacağız? Biz burayı uzatmamız gerekiyor. Meddi muttasıl ne kadar uzatılır? Meddi muttasıl 4 elif miktarı uzatılır. 4 elif miktarı demek 4 parmak kaldıracak kadar demek. Biz bunu 5 saniye civarı söylememiz yeterlidir. Az önce söylemiştik. Yine söyleyelim. Meddi muttasılın hükmü vaciptir. Yani muhakkak uzatmak gerekiyor. Çünkü bütün alimler ne dedik? Bu konuda ittifak içerisindeler.